Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Dijital dünyadaki vitrininiz, yani web siteniz, müşterileriniz için 7/24 açık bir dükkan gibi. Peki bu dükkanın kapısından içeri girenleri gerçekten iyi karşılıyor musunuz yoksa farkında bile olmadan onları kaçırıyor musunuz? Gelin başarılı bir web sitesi tasarımının ardındaki o gizli sırları hep birlikte keşfedelim. Şimdi web tasarımı deyince çoğumuzun aklına ne geliyor? Şöyle güzel resimler, havalı yazı tipleri, uyumlu renkler, değil mi? Ama aslında bu, buzdağının sadece suyun üstünde kalan kısmı. İşin asıl sihri o yüzeyin çok ama çok daha altında yatıyor. İşte bütün olayın kilit noktası tam olarak bu. Harika bir web sitesi hem göze hitap eden bir sanat eseri gibi olmalı hem de İsviçre saati gibi tıkır tıkır işleyen bir mühendislik harikası. Yani hem estetik hem de fonksiyon. Bu ikisi birbirinden asla ayrılamaz. Peki, bütün bu işe nereden başlamak lazım? Cevap aslında çok basit. Kullanıcıdan. Yani sizin neyi beğendiğinizden çok daha önemlisi, sitenizi ziyaret edecek insanların neye ihtiyacı olduğu, ne aradığı ve o an ne hissettiği. Her şey burada başlıyor ve burada bitiyor. Kullanıcı deneyimi, yani kısaca UX dediğimiz şey tam olarak bu demek. Bir ziyaretçi sitenize girdiğinde aradığı şeyi kolayca bulabiliyor mu? Menüleriniz anlaşılır mı? Bir sayfadan diğerine geçerken kendini kaybolmuş gibi hissediyor mu? Yoksa akış pürüzsüz mü? İşte UX bu soruların hepsine verilen cevaptır. Şöyle düşünün, dışarıdan bakınca Ferrari kadar göz alıcı ama direksiyonuna geçtiğinizde kullanımı Lada kadar zor bir arabanız olsun ister miydiniz? Tabii ki hayır. İşte web sitenizde tam olarak böyle bir şey. Dünyanın en estetik sitesini yapmış olabilirsiniz ama bir kullanıcı iletişim formunu bulmak için dakikalarca uğraşıyorsa o güzelliğin inanın hiçbir anlamı kalmıyor. Estetik önemlidir ama işlevsellik hayatidir. Peki bu deneyimi nasıl basitleştirebiliriz? Size altın değerinde bir hedef. 3 tıklama kuralı. Bu kural ne diyor biliyor musunuz? Bir kullanıcı sitenizdeki herhangi bir bilgiye en fazla 3 tıkla ulaşabilmeli. Neden mi? Çünkü hepimiz inanılmaz sabırsızız. Aradığını 2 saniyede bulamayan kullanıcı anında sekmeyi kapatıp rakibinize gider. İşte bu kural navigasyonunuzu ne kadar basit ve mantıklı kurmanız gerektiğini gösteren harika bir ölçüt. Şimdi gelelim bir sonraki konumuza. Dijitalde ayakta kalmanın, hatta var olabilmenin iki temel direğini konuşacağız: mobil uyumluluk ve hız. Ve baştan söyleyeyim, bu ikisi artık bir lüks falan değil, tam bir zorunluluk. Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor. İnternet trafiğinin yarıdan fazlası artık tamamen ceplerimizdeki telefonlardan geliyor. Eğer siteniz bir mobil ekranda düzgün görünmüyorsa, yazılar okunmuyorsa, butonlara basılmıyorsa, üzgünüm ama potansiyel kitlenizin yarısından fazlasını daha kapıdan girmeden kaybettiniz demektir.
Ve işte sahnedeki diğer kritik oyuncu hız. Bir ziyaretçinin sitenizin yüklenmesi için sabırla bekleyeceği süre ne kadar sizce? Araştırmaların gösterdiği acı bir gerçek var. Sadece 3 saniye. Evet, yanlış duymadınız. 1, 2, 3. Eğer bu sürede sayfanız tam olarak açılmazsa o ziyaretçiyi büyük ihtimalle sonsuza dek kaybettiniz. Üstelik bu durum sadece sabırsız kullanıcılarla da ilgili değil. İnternetin en büyük hakemi olan Google bile mobil uyumlu ve hızlı sitelere resmen bayılıyor. Bu iki faktör arama sonuçlarında daha üst sıralarda görünmeniz için en kritik SEO sinyallerinden birkaçı. Yani hem kullanıcıyı hem de Google'ı memnun etmek zorundasınız. Sitenizin sadece işlevsel olması yetmez. Aynı zamanda sizin dijital kimliğinizi yansıtmalı ve en önemlisi insanların sizi bulabilmesini sağlamalı. İşte şimdi marka ve SEO konularına biraz daha yakından bakacağız. Renkler aslında bizimle konuşur, bilinçaltımıza doğrudan mesajlar gönderirler. Markanızın vermek istediği duyguya uygun bir renk paleti seçmek, ziyaretçilerde doğru algıyı yaratmanın ilk adımıdır. Mesela kurumsal bir finans şirketiyseniz güven veren mavi tonları, organik ürünler satıyorsanız doğallığı çağrıştıran yeşil. Yaptığınız her seçim markanızın sessiz dilidir.
Peki ya bulunabilirlik, yani SEO? İşte SEO dostu tasarım burada devreye giriyor. Bakın, bir yanda siteadı.com/ürün/kırmızı ayakkabı gibi ne olduğu apaçık anlaşılan temiz bir adres var. Diğer yanda ise PPE perf EQ eşittir 123 gibi anlamsız karakterlerden oluşan bir karmaşa. Birincisi hem kullanıcıya güven veriyor hem de arama motorlarına adeta bağırıyor. Hey, bu sayfa kırmızı ayakkabılarla ilgili.
Tamam, harika bir tasarım yaptık. Kullanıcı deneyimini zirveye taşıdık, markamızı yansıttık. Peki ya sonrası? İşimiz bitti mi? Hayır. Şimdi de asla göz ardı edemeyeceğimiz iki hayati konuya bakıyoruz: güvenlik ve güncellik. Adres çubuğundaki o küçük kilit işaretini ve HTTPS takısını hepimiz biliyoruz, değil mi? İşte bu SSL sertifikasıdır. Kullanıcıların bilgilerinin güvende olduğunun, veri akışının şifrelendiğinin bir garantisidir. Bu olmadan hem ziyaretçilerin gözünde güven kaybedersiniz hem de Google sizi güvensiz olarak işaretler. Kısacası SSL artık bir seçenek değil, bir mecburiyettir.
Bir web sitesini bir kere yapıp sonra unutmak diye bir şey kesinlikle yok. Sitenizi canlı bir bahçe gibi düşünün. Sürekli bakıma ihtiyaç duyar. Arada bir yabani otları temizlemek, yeni çiçekler ekmek, toprağı havalandırmak gerekir, değil mi? Sitenizde tam olarak öyle. Yeni içerikler eklemek, teknolojiyi takip etmek ve belki de 2-3 yılda bir tasarımını tazelemek o bahçenin her zaman canlı ve davetkar kalmasını sağlar.
Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Tüm bu anlattıklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak. Unutmayın, web siteniz sizin asla kapanmayan dijital dükkanınız. Peki bu dükkanı başarılı kılan o sihirli anahtarlar nelerdi?
İşte başarının formülü bu altı maddede saklı. Her şey kullanıcıyı anlamakla başlıyor. Ama dünyanın en iyi deneyimini bile yavaş ve mobilde dökülen bir sitede sunamazsınız. Hızlı ve erişilebilir olduğunuzda marka kimliğinizle fark yaratmalı ve SEO dostu bir yapıyla insanların sizi bulmasını kolaylaştırmalısınız. Son olarak da SSL ile bu güveni perçinlemeli ve sürekli güncellemelerle sitenizi taptaze tutmalısınız. Gördüğünüz gibi bunların hepsi birbirine bağlı bir zincirin halkaları.
Şimdi size son bir soru. Gözlerinizi bir anlığına kapatın ve kendi web sitenizi düşünün. Bir müşteri gözüyle o dükkandan içeri girer miydiniz? Aradığınızı kolayca bulur muydunuz? Kendinize vereceğiniz dürüst cevap, atmanız gereken bir sonraki adımı size gösterecektir.